Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size matematik becerilerimizden rakamlar arası büyüklük küçüklük anlatacağım. Rakamlar arası büyüklük küçüklüğü çocuklara anlatmadan önce mutlaka büyük küçük kavramını bilmeleri gerekiyor. Büyük kutu, küçük kutu, büyük top, küçük top gibi. Önce gerçek nesnelerle bilmeleri gerekiyor. Rakamlar arası büyüklük küçüklük için de tane kavramımızı da edinmiş olmamız gerekiyor. Örneğin 2 tane kalemi bana verebiliyor olması lazım ya da 3 tane silgiyi bana istediğim zaman verebiliyor olması lazım. Sonrasında da rakamlar arası büyüklük küçüklük çalışıldıktan sonra toplama işlemine rahatlıkla geçilebilir. Şimdi rakamlar arası büyüklük küçüklüğü çalışırken 2 tane tabak alalım. Tabaklarımızdan birine 2, birine ise 5 rakamımızı koyalım. Siz bunu isterseniz kalemle de yazabilirsiniz. Sonra çocuğa hangisi daha büyük demeden önce hadi bakalım şimdi buraya, burada kaç vardı? 2. 2 tane çubuğumuzu koyduk. Peki burada kaç vardı? Burada da 5 var. Hadi birlikte sayarak koyalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane çubuğumuz var. Şimdi bak bakalım hangisi daha büyük, daha çok? Önce tek bir kavramı çalışıyoruz. Büyük ya da küçük. Genellikle büyükle başlamanızı öneriyorum. Şimdi bak bakalım hangisi büyük, daha çok? Evet, bak burada daha çok var. Yani 5 daha büyük, daha çok. Bunu çalışırken büyük olan nesneyi soruyorsanız, büyük olan sayıyı da sorduğunuz zaman her zaman aynı yöne koymayın. Örneğin bir turda sağ taraftayken bir turda da sol tarafta olmasını öneriyorum. Bu şekilde buradaki nesneyi silikleştirerek, zamanla nesneleri azaltarak hangi rakamın daha büyük olduğunu çalışabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.